bin sekiz yüz elli yılında Yankee Jim Robinson adında bir adam Kaliforniya San Diego'ya gitti. Gidişinden kısa bir süre sonra hırsız olduğu için yargılandı ve bir vagonun arkasında asıldı. Başka bir adam Thomas WHALEY bu infaza tanık olmak için kalabalığın içinde durdu. Daha sonra WHALEY House'u inşa etmek için idamın gerçekleştiği araziyi satın aldı. Bugün WHALEY Evi, San Diego'nun tarihinin yanı sıra lanetli ve paranormal olaylarla dolu bir yerdir. bin sekiz yüz elli yedi yılında inşa edilmişti ve zamanına göre lükstü. WHALEY Evi aynı zamanda bir mağaza, adliye binası, tiyatro salonu ve Thomas'ın, karısı Anna'nın altı çocuğunun ölüm yerleriydi. Günümüzde ise WHALEY Evi bir müze olarak faaliyet göstermektedir ve evde meydana gelen birçok paranormal aktivite raporu nedeniyle paranormal araştırmalar ve hayalet turları için favori bir yerdir. Peki burada yaşanan paranormal olaylar ve ardındaki hikaye neydi? Dilerseniz yakından inceleyelim. Yapımından bu yana WHALEY Evi korku hikayeleriyle birçok kişinin aklına kazındı. Bölgede yaşayan çocuklar uzun süre boyunca WHALEY Evi'nin koridorlarında dolaştığı söylenen Yankee Jim Robinson'ın hayaletini bir anlığına görmek için pencerelerden içeri baktılar. Yankee Jim Robinson'ın eve musallat olduğuysa Whaley'lerin kendileri tarafından zaten biliniyordu. Thomas boş evde yürüyen büyük bir adamın bedensiz, ağır ayak seslerini ilk deneyimleyen kişiydi ve gelecek yıllarda çok daha fazlasını da duyacaktı. Karısı Anna da WHALEY evinde açıklanamayan bir varlık olduğuna inanıyordu. Birçok WHALEY ailesi üyesi ölümlerinden bu yana kendi adlarını taşıyan evden çok uzaklaşmadı. Thomas ve Anna Whaley'nin ikisinin de WHALEY evine musallat olduğu düşünülüyor. Thomas birçok kez merdivenlerin tepesinde dururken görüldü. Anna ise genellikle salonda Victoria tarzı giysilerle görülüyor. bin sekiz yüz elli sekizde henüz on sekiz aylıkken vefat eden çocuklarından küçük Thomas'ın da evde dolaştığına inanılıyor. Bu kadar genç yaşta aniden ve trajik bir şekilde ölmek birçok kişinin WHALEY evinde bir çocuğun sesini duymasına yol açmış olabilir. Bunlara ilave olarak bir de WHALEY çocuklarından biri olan Violet'in hayaleti var. Violet kocası tarafından terk edildi ve dolandırıldı. Bu da onu depresif bir duruma getirdi. yirmi iki yaşındayken ailesinin evine geri döndü ve ikinci katta kendini vurarak intihar etti. Violet'in varlığının etkisi intihar ettiği bölgede birçok insan tarafından da bahsediliyor. WHALEY evinden şu ana kadar birçok açıklanamayan raporlar gelmiştir. Nesnelerin kendi başlarına hareket etmesi en sık yaşanan paranormal olaylardandır. Personeller kapıların kendi kendine açılıp kapandığını, aydınlatma armatürlerinin rüzgar olmadan hareket ettiğini ve boş sandalyelerin kendi kendine sallandığını söylüyor. Evin içinden çıkan korkutucu sesler daha da yaygındır ve birçok insan evden uzun süredir kaldırılmış olan enstrümanlardan hala müzik sesleri geldiğini söylüyor.
Ayrıca mahkeme salonundan tokmak sesleri, kahkahalar ve çığlıklar da ziyaretçilere ücretsiz olarak sunulmaktadır. WHALEY House Müzesi San Diego Bulvarı'ndaki Old Town San Diego bölgesinde turlara açıktır. Müze gece turları ve paranormal odaklı araştırmaların yanı sıra personellerle görüşerek de sorularınıza yanıt bulabilirsiniz. Ve bu tarz paranormal olaylar hakkında daha fazlasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Uğur Gezgin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.